Evet. Haftalardır mutfakla uğraşıyorum. Mutfakta kendimce küçük buluşlar diyelim. Mesela şu çıtalar. Bunlar istediğiniz yere ister kupa ister kepçe mutfak gereçlerinizi taşıyıp kanallar içinde gezdirip üzerlerine çengel takabilirsiniz. Yine burada da var bir tane. Ve çıkartıyorsunuz. İsterseniz başka bir yere takarsınız. Buraya alırsınız. Kanallarına geçer. Hiç de düşmez. Burada bıçaklığımız var. Yine burada penceremizin önüne yaptığımız bir saksılık var. O da hareketli. Buradan tek elle yapamadım. Çıkartıp gördüğünüz gibi istersen buraya takalım. Gördüğünüz gibi. Böyle. Burada bir bardak boşaltmalı, doldurmalı özür dilerim. Su pompamız var. Şarjlı. Burada evyemiz. Burada yine konsept uydum. Gold ve siyah temamız var. Fayanslarımız gerçek fayans. Yine burada bir baharatlık çalışmamız var. Onun da esprisi şu. Buradan çıkartıp tekrar tuz, karabiber, kimyon, baharatlık şeklinde düşündük. Şöyle de göstereyim. Böyle bir şey. Bambu ağacı ve tik ağacından yapılmıştır. Mutfağın genel görüntüsü bu.